Ümran teyzeciğime sürpriz doğum günü yapmaya gidiyoruz. Pastayı aldık. Onun haberi yok. Kadir abiyle konuştuk. Bize kapıyı açacak.
Hala. İyi ki doğdun Emiş.
İyi ki doğdun İmran.
Bir buçuk saattir çıkamadım. Mum kalmadı, maytap kalmadı. Kör olmuyor sıcak.
Ay o da bayağı şaşırdı gerçekten.
Yalnız ay, tam elbisenin bir saattir mum eridi burada. Ne elbiseymiş ki yemedik.
Yiyecek zamanımı buldum karı.
Neyse ama pastayı yedi. Şuraya getirene kadar üstünün yarısını yedi.
Bir tane çilek
İyi ki doğdun Emiş.
İmren.
Heh, iyi ki doğdun tatlım.
Ki kankim bayağı mutlu.
Elim de yandı, elim de yandı.
Sen açıklasın.
Makyajını göster.
Mum eridi.
Neyse ama pastayı tuturum.
Bir tane çilek aldım.
Çilek almış, pastayı tut dedim.
Annem içeride elbise giyiniyor. Yapma.
De bakın bana bir de orası nasıl bir yerde? Yemyeşil ana, yemyeşil. Kavak ağacı var mıydı? He, hepsi kavaktı zaten. Yaprakları büyük müydü? Nasıl yani yaprakları? Bazı kavak ağacının böyle yaprakları büyük olur. Böyle rüzgar estiği zaman sallandığında böyle ay, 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 ay. Ya ana hele bir sus ya.
Evet, doğum günü lokelini bitirdik. Yolladım gitti, yeter. Pazar günü misafir istemiyorum. Az dinlemek istiyorum ben artık. Çok yorulmuşum. Bugün gezdim gittim zaten.
Ben senin çıktığını görmedim, Necati görmüş senin çıktığını.
Tatlım, hoş geldin.
Ev ev değil, yemin ediyorum. Şey neydi kız o turizm, turizmin adı? Kız o turizmin adı neydi? Ne koçtu? Rahmi Koç muydu? Ko- Neydi kız?
Ne diyor be?
<laughs> Kız Melek abla otobüs firmasının adı neydi?
Kamil Koç.
Ha? <laughs> Kamil.
Arabamız güzel canım, güzelle gider.
Ay biz Bafralı olaraktan.
Bafra seyahat.
Biz Konya Kamil Koç'la gidiyoruz. Kamil Koç Turizm'in Bolu'daki dinlenme tesisleri gibi.
Today, I was feeling all the friction and I needed a decision to make.
أنا طاير فوق أنا حبك أنا صاير كل نفسك شوق.
Zorla bana ekmek aldırdılar. Yarısını yaptı. Çok acıktım hadi. Evet, bir cam silme arası sohbet molası sayın seyirciler. Tabii ben cam siliyorum ama Nesli'ciğim sadece dışarıyı seyrediyor.
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Niye kız?
Set iptal oldu dedim ya.
Ha gruba yaz.
Ha, ceryanlar gitti.
Hadi be.
Allah sen bilirsin. Boş kalmıyoruz efendim.
E niye,
Boş geçmeyelim. Camlarımızı siliyoruz. Hava güneşli, gayet güzel bir gün.
e niye yatıp dinlenmiyorsun?
Yatıp dinlenmek üst komşumdan bana kalmadığı için kendisi sağ olsun yedi yirmi dört.
Tabii.
Yeterince yatıp dinleniyor.
Benim işlerimi sen mi?
Kız ağzında da meşhur olarak benim işlerimi sen mi görürsen? Ben görmüyorum de sen de görmüşsen.
Ben cam siliyorum.
Hava gayet güzel. Akşam yedide ödül töreni var. Ben cam siliyorum.
Ha oraya mı gittin?
<laughs> Evet. Akşam ödül törenim var sayın arkadaşlar. Birazdan gideceğim de takım elbise alacağım.
Ha.
Evet.
E Kadir yani bizsiz ödül olur mu?
Geldikten sonra da apartmanda bir ödül lokali yaparız. Kontenjan Evet, Allah'ıma şükürler olsun. Aynamı, camımı, kapımı, penceremi hep sildim. Evimi gene süpürdüm. Ondan sonra cıma. İmanım gevredi. Şimdi kalkıp gideceğim kendime bir takım elbise bakayım akşamki ödül töreni için. Eğer buraları süpürmeden gideydim içim otururdu. Tuvaletimi, banyomu da şöyle göstereyim. Hep yıkadım, pakladım bir güzelcemesine. Allah sen bilirsin. <coughs> Tabii ki de meteoroloji uzmanları ben cam sildiğim için hemen bugün havayı yağmurlu verecekler. Akşama yağmur bekliyoruz. Hazırız efendim. Yağdır. Barajlarda olsun. Hadi bu da benden olsun size. Vallahi ah, ne güzel ha. Kuraklığın çözümü Kadir Ezildi. Ben cam sileyim, yağmur yağsın. Rahmetli anam bacım, bir şey demiyoruz.
Bir şey açıklayayım. Ben akşamdan belli gözlerimi açamıyorum. Gözlerim yumuş yumuş oldu. Çok bir nazara geldim herhalde. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.